Da öyle söylüyorum ben. üç yüz elli lira yakotlu macunu var. Bir de kabak çekirdeği yağı var yanında. Ya bir açıyorlar bir açmıyorlar. Allah belanızı versin ya.
Yo, onu almayayım ya.
Bence buna bir başla da.
Aynen.
O şey sembolik, evde kendine ıhlamur mıhlamur şeyin varsa onun hiç aynı onun yerine geç.
Aktara mevsimsel geçişlerden dolayı boğaz ağrısı çektiğim için kış çayı almaya geldim.
Havalar soğudu. Dolayısıyla bitkisel çözüm ıhlamur almaya geldim.
Mevsim geçişinde çoğunlukla insanlar bal, ıhlamur, papatya çayı, zencefil, zerdeçal tarzı bitkisel ürünlere yöneliyorlar. Çoğunlukla ıhlamur, e, bal veya karışık macunlarımız var. Mesela e, zencefil macunu, çoğunlukla onu tercih ediyorlar insanlar ve onlar onlara çok iyi geliyorlar. E, yaşça büyük e, insanlar çoğunlukla eklem ağrıları yaşadıkları için eklem ağrısına iyi gelen, e, kemiklerine iyi gelen ürünleri tercih ediyorlar. Mesela bamya tohumu, e, e, iğde çekirdeği tozu veya eklem ağrılarına iyi gelen kremler, e, çörek otu kremi, kuyruk yağlı krem tercih ediyorlar. Çocuklar da çoğunlukla hasta oldukları için okul başladığı zamanlar mevsim geçişlerinde bağışıklarını güçlendirsin diye macunlar veya bağışıklık güçlendirici yağlar tercih ediyorlar. Müşteriler çoğunlukla miktarı çok yanlış biliyorlar. Ee, fazla kullanması gereken şeyleri az kullanıp az kullanması gereken şeyleri çok kullanıyorlar. Çok kullandığı zaman da yan etkileri oluyor. Ee, o da çok tehlikelidir. Ee, biz onun, onu uyarıyoruz, müşterileri uyarıyoruz ki ürünleri doğru kullansın veya miktarında kullansın. Ee, zamanlamayı ayarlayamıyorlar. Ee, yani bunları yanlış biliyorlar maalesef ki. Miktar konusunda yanlış yapıyorlar. Kulakla duyma bilgilerle geliyorlar. E, araştırıp bilgilendirmelerini tavsiye ediyoruz. Geçen seneye göre fiyatlar çok değişti. Özellikle arı ürünlerine, bal, polen, propolis'e daha çok zam geldi.